İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Hafta sonu geçti. Ee, bu arada hafta sonu geçerken işte bir sürü biliyorsunuz e, haberler de yaptık. Ee, yine Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili. Ee, yoğun ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Ee, ve bununla ilgili e, işte atıyorum iki gün yapmasam <laughs> hatta bir gün yapmasam e, bana mesajlar e, yağdırıyorsunuz. E, sizden haber bekliyoruz, işte video bekliyoruz diye. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki bu kanalın e, kuruluş amacı e, pek çok özel işler de yapmak, magazin haberleri de yapmak. E, ama e, ben sonradan fark ettim ki asıl önemli olan e, izleyenlerin e, beklentisini karşılamak. Yani e, YouTube kanalı için aynı şekilde söylüyorum. E, ve bana karşı olan bu ilgiyi tabii ki asla e, geri çeviremem. Dolayısıyla da bununla ilgili haber yapıyorum. Eleştirenler oldu birkaç tane e, kişi de, o yüzden onu söylüyorum. E, ne olursa olsun e, özel röportajlar da mutlaka hani e, o yeri geldiğinde olacaktır, yapılacaktır, yapacağım yani tabii ki. Ama asıl önemli olan tabii izleyenlerin şeyini karşılamak, e, beklentisini karşılamak ve e, pandemi sürecinde gelişen bu e, bağ, e, bizim benim bu takipçilerimle olan bağ e, devam ediyor. E, özellikle bu e, tabii ki dünya genelinde de e, çok büyük beğeni e, alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisinin ile ilgili haberleri oradan bile e, isteyenler, işte izlemek isteyenler oluyor. Dolayısıyla da ben de tabii ki onları e, <laughs> kırmıyorum ve yapıyorum. Özel e, röportajlar tabii ki olacak diyorum. E, yavaş yavaş artık hayat işte biliyorsunuz normale girdi. Bir de tabii en önemlisi şu da var. Yani e, siz de farkındaysanız e, YouTube'da e, pek çok e, magazinle e, ilgili siteler, işte e, yerler açıldı, yap- yapıyorlar. E, magazin haberleri orada yer alıyor. E, hatta e, artık öyle bir hale geldi ki herkes birbiriyle paylaşır durumda. Dolayısıyla hemen hemen e, bir işi e, belki de aynı kanallarda te- hepsini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla da e, hani ben birazcık daha farklı olsun istedim. Çünkü onlar zaten yapıyor arkadaşlarımız. E, ben e, biraz daha farklı bir şeyler e, olsun istiyorum kanalımda. Bunu e, bu şekilde devam ettiriyorum. Ve tabii ki olacak, daha başka şeyler de olacak. Kerem Bürsin, Hande Erçel tabii ki e, olacak. Onun dışında e, yine olacak. Yani yakında e, film galaları e, başlayacak. Onlarla ilgili mutlaka e, görüntü ve röportajlar e, yapacağım. E, o benim için çok e, güzel oluyor film e, galaları. Onun dışında işte başka e, programlarda olacak. Efendim, e, Konumuzda dönelim. Nedir? E, biliyorsunuz Kerem Bürsin İtalya'ya gitti e, program için. E, İtalya, e, İtalya'daki program için çekimlere gitti. Oradaki çekimleri işte e, tamamladı. E, orada işte bu arada çok büyük bir hayran kitlesiyle e, karşılandı. E, özellikle kadın hayranları Kerem Bürsin'i böyle bir yan olsun yalnız bırakmadılar. Ben buradan videoyu başlatayım. E, ve ne oldu? Ne oldu? Kerem Bürsin e, aslında daha fazla kalabilecekti. E, kalacakmış ama Hande Erçel'i o kadar e, özlemiş ki koşa koşa Hande Erçel'in yanına gitti, biliyor musunuz? Ve işte öyle bir e, hemen story paylaştı döner dönmez. Hande Erçel'le ilgili story paylaştı. Kerem Bürsin fotoğraf paylaştı. Tekrar oraya geri dönelim. Ben şöyle şey yapayım. İşte Hande e, şu fotoğrafı şöyle bir saniye. Evet. İşte burada bir e, ben şu şeyi görüyorum. E, bakın bir sanatsal çalışma e, yapıyor Hande Erçel. Orada e, boyalar var. E, ya yağlı boya ya şey yağlı boya takımı büyük ihtimalle. E, bir boya takımı var e, ve çok güzel bir ta- takım. E, ben kutusuyla falan. Ve orada bir Hande Erçel sanatsal bir şey yap, yapıyor anladığım kadarıyla. Ve Kerem Bürsin de oraya e, yanına gelmiş Hande Erçel'in koşarak İtalya'dan ve bunu paylaştı. Bunu paylaşırken e, şey yaptı. E, bir de şöyle bir durum var. Ben mesela biraz şöyle sordum hani niçin hani e, o bir çabucak geri döndü diye. Yani mesela niçin orada daha kalabilirdi ya da ben hatta biliyorsunuz e, Hande Erçel'in oraya gelme e, durumu da söz konusu var demiştim. Ama Hande Erçel'in e, anladığım kadarıyla e, başka bir projesi olduğu için onu be, e, beklediği için gelmemiş ama bu arada tatile gitti Hande Erçel. Ve e, Kerem Bürsin de anladığım kadarıyla o konuda anlaş şey yapmışlar. E, hani Kerem Bürsin demiş ki o zaman ben demiş gelirim demiş zaten demiş hemen çekimden sonra geleceğim falan demiş Kerem Bürsin. Yani Hande Erçel e, de e, anladığım kadarıyla İtalya, bir de şöyle bir durum var izleyenler. E, ben onu sonradan öğrendim. İtalya'ya girişler, e, turistik anlamda girişler çok sıkı e, hale gelmiş durumda. Kolay kolay almıyorlarmış. Evet. Yani şimdi Kerem Bürsin ben şimdi e, hatta şeyi de paylaştı. E, ne e, e, Günfer de paylaştı Kerem Bürsin'in e, Facebook hesabında paylaştı. E, çok e, İtalya'da yaş- yaşamış Günfer uzun süre bir süre ve orada e, oraya dönmenin işte sevincini yaşamış. Ama bu arada e, İtalya'ya girişlerin, e, turistik girişlerin e, çok sıkılaştığını, artık neredeyse im- imkansız hale geldiğini e, söyledi Türkiye'den özellikle izleyenler. Türkiye'den gelişlerin e, söyle, söyledi yorumunda.
Dolayısıyla Hande Erçel'in e, oraya e, geleme, gelememesinin sebebinden bir tanesi de bu. Yani e, ge-, gelme, gelmek istiyordu e, Kerem Bürsin'in yanına. Hatta belki, belki birlikte gideceklerdi. O, e, onu tam bilmiyorum. Ama Günfer'in e, açıklamasından da şunu anlıyorum. E, oraya işte bu şekilde hani özel davetle gittikleri için kanal tarafından e, ve işte ağırlandıkları için onlar tabii bu şekilde gid- İtalya'ya gittiler. Ama e, turistik olarak eğer gidiyorsanız Hande Erçel öyle gelmek zorunda kalacaktı. E, daha sonradan e, işini hallettikten sonra ama olmadığını anlıyorum. Yani e, zaten Kerem Bürsin de o yüzden Hande Erçel'le hemen işte İtalya'dayken, işte şeydeyken bu, bu daha öncesinde konuşulmuş ve e, hatta İtalya'da daha fazla kalması, kalacak, yani istes, istes biraz daha kalabilmesi mümkünken Kerem Bürsin, Hande Erçel'in hasretine dayanamamış izleyenler ve koşarak, tabiri caizse koşarak Hande'nin yanına gel, e, gitti e, Kerem Bürsin, Hande'sine kavuştu. Özlem, aşk budur işte. Yani mesela e, evet İtalya'dasın, çok güzel böyle fantastik bir şehir, işte hayranlarım var. E, ondan sonra böyle işte çok böyle güzel, keyifli bir ortam ama bir şey eksik. Kim eksik? Hande eksik. Hande'nin eksikliğini hissed- hissetmiş Kerem Bürsin. Dolayısıyla da e, çekim biter bitmez yarıda bırakmış e, oradaki kalış süresinde, yani çok daha düşürmüş. Hemen uçarak Hande'nin yanına gitmiş. E, Hande'nin gidememe sebebini de size açıklamış olduğumu düşünüyorum. Yani İtalya'nın aldığı sıkı tedbirler yüzünden. E, Kerem Bürsin de menajeri davetli olarak gittikleri için İtalya'ya e, o şekilde e, giriş yaptılar. Daha kolay bir şekilde. Ama turistik olarak gitmek istiyorsanız çok sıkı önlemler var. Hatta e, almayabiliyorlarmış. Onu da öğrenmiş olduk Günfer'in ağzından. Evet. Ee, işte böyle, ben bir de şu, bu da çok güzel bir kare. Yani e, şimdi Hande Erçel'in mesela burada e, bir böyle sanatsal bir şeyle uğraştı. Yani resim e, türü bir şey uğraştı belli. Daha, daha önceki paylaşımlarda işte Han, Kerem Bürsin İtalya'dayken Hande'nin burada, burada <laughs> belki de Kerem'in yerine koyduğu e, kedicikle oynaması çok tatlı e, bir görüntü. Efendim, e, işte gördüğünüz gibi aşk o kadar böyle hani e, işte bazen hani diyorlar ya hani niçin hani e, öyle bir şey yok işte aralarında yok işte ne işte Hande gitmedi işte yok işte böyle bilmem ne Hande gitmeliydi e, yorumlar. Tabii ki öncelikli olarak bazı şeyleri e, önce bir anda bir bakışta o şekilde görülebilirsiniz, görebilirsiniz ama İşin iç yüzü hemen sonrasında ortaya çıkıyor. Yani o yüzden mesela bazı şeylere hemen böyle karar, ön yargıyla karar vermeden önce, düşünmeden önce öncelikli olarak biraz beklemek gerekiyor ya da işte belki biraz daha araştırmak gerekiyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in neden işte bu şekilde İtalya'da olamadığının ortaya çıktı. Kerem Bürsin de dayanamadı yani. Sevmek, aşk böyle bir şey izleyenler. Mesela e, ne olursa olsun çok güzel bir yerde olsanız, cennet gibi bir yerde de olsanız, yanınızda sevdiğiniz, bunu paylaşabileceğiniz, gerçekten e, hayatınızda böyle bir şey paylaşabileceğiniz birisi olmadığı zaman e, da e, bir burukluk oluyor. Bir e, eksiklik oluyor. Hele ki hayatınızda eğer birisi varsa, aşk, aşık olduğunuz, onu düşünmeden edemediğiniz birisi varsa mutlaka onunla o güzelliği paylaşmak istiyorsunuz. Kerem Bürsin de bunu istemiş ve e, İtalya'da aslında Hande Erçel olmak istemiş. Elinde, e, elinden geleni yapmış, olamamış. Dolayısıyla orada röportajını yapıyor. E, sevenleriyle işte böyle e, güzel e, bir araya geliyor İtalyan e, hayranlarıyla ne olursa olsun. Ama e, bittikten sonra hemen koşarak, uçarak e, Hande'nin yanında alıyor soluğu. Aşk böyle bir şey işte. Yani e, uza, tatilini uzatmamış ya da işte orada İtalya'daki süresini uzatmadan ki kalabilirdi. E, hemen uçarak geliyor. Hande Erçel'in yanına geliyor. Hande Erçel de zaten Kerem'i bekliyormuş belli ki. E, birlikte hemen e, bir araya gelmişler. Yani o da tatilden dönmüş. Ufak tatil yaptı biliyorsunuz. İşte bakın böyle e, uluslararası başarıya da e, imza attığının göstergesiydi bu T V programı. Bu hafta sonu izle, e, yayına girecek. Hatta anonsu da yapıldı. E, Cumartesi günü on altı, onların saatiyle on altıda e, yayına girecek izleyenler. Dolayısıyla e, bunu da merakla bekliyoruz. Orada neler konuştuğunu Kerem'in, neler söylediğini merakla bekliyoruz. Mutlaka onunla ilgili de haberimiz olacak ve yorumumuz olacak. Ve e, burada mutlaka hani Hande'yi tabii sordular, bu diziyle ilgili mutlaka bir sürü şey sordular. E, İtalyanı, İtalyanların, İtalyan hayranlarının Kerem'e bakış açısında e, nasıl gördüklerinde, neler sorduklarında e, ve bu Hande ile olan aşklarına e, ne yorum yaptıklarında şahit olacağız o programda. Bu da çok güzel bir gösterge olacak bizim için. Efendim e, işte bakın böyle çok güzel böyle karşılandı. Böyle bizim dünya hani starı falan e, diyoruz ya, işte bu şekilde adım adım ilerliyor e, Kerem Bürsin. E, çok e, güzel bir görüntüler elde ettik biz bunun, onun sayesinde gördük ve duyduk. Efendim bizi izlemeye devam edin.
Daha haberlerimiz olacak bunun, onlarla ilgili mutlaka yorumlarım da olacak. Röportajlarını da, röportajı da mutlaka, İtalya'daki röportajı da çok merakla bekliyorum ben de. Neler konuştu, neler söyledi. Mutlaka e, bununla ilgili haberlerim de ve yorumum olacak buradan. İyi günler diliyorum.